Geçti Onur. Şık hareketler sekti savunmadan, müthiş bir gol. Onur. Bilkent Holding 1-0 önde. Onur iyi gördü Mustafa onu son çizgiye. Yasin kaldırdı. Mustafa vurdu Serdar. İbrahim. Kaleyi düşündü Sinan. Dönen top. Yine Sinan nefis. Çok iyi refleks. Uğur. Şimdi yerden derinlemesine Sinan dönen top. Yasin attı, 2-0 oldu. Sinan ilk pozisyon. Fatih. Fatih yerden vurdu. Son dokunuş Yasin. İlginç bir gol. Sinan'ın üzerinden adeta tırmanışmazlık Yasin. Yasin önünde kaldı, bıraktı Mustafa. Sol çapraz. Plase'yi bıraktı. Uzak. Derinlemesine bir top. Tek pasla çevrildi. Mustafa'nın gerisinde kaldı. Onur Plase. Müthiş bir gol.